Dört kedi ve bir deve.
Güneş doğduğunda ve horozlar ötmeye başladıklarında eski batıda ortalıkta dolaşmak tehlikeli olabilir. Çünkü bazı talihsiz karşılaşmalar yaşamanız mümkün olabilir. Sonunda senin izini buldum. Köfte Joe, Vahşi Batı'nın en kötü şöhretli suçlusu. Ama şansın nihayet sona erdi. Hmm. Teslim ol.
Hmm. Beni yakalamanın bu kadar kolay olacağını sanmıyorsun değil mi Şerif Limpo? Yanımda sadık ekibim olmadan dolaşmam.
Bu taraftan Köfte Joe. Gidelim.
Hmm. Yahoo! Şerif Limpo suçluları yeniden yakaladı. Güneş en tepede Köfte Joe. Kalacak mısın yoksa yine kaçmaya mı çalışacaksın?
Hey, haksızlık. Eski batıda kovboylar kaçmak için at kullanırdı.
Köfte haklı. Atlarımız olmadan kovboyculuk oynayamayız.
Bunu duydunuz mu?
Hadi gidip bakalım.
Buna mecbur muyuz? Yemek zamanı yaklaşıyor. İşte bu ne çeşit bir yaratık Buffy kediler?
Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Amir, eski dostum, seni görmek ne güzel.
Seni de görmek güzel sevgili Winston. Ne kadar muhteşem bir villan var.
Oh, hmm, peki bu dört ayaklı tatlı arkadaşın kim?
Winston, seni onunla tanıştırayım. Katali, benim yavru devem.
Oh, oh, hmm.
O hızlı ve sağlamdır ve sadece bir bardak portakal suyu içerek yakıcı güneşin altında uzun mesafeler koşabilir. Lütfen izle.
Lampo, bu vahşi batı oyunumuz için mükemmel bir at olur.
O harikulade değil mi?
Evet, çok baş döndürücü. Uh, ha.
Hmm.
Hadi beni izle Amir. Sana bu muhteşem villamı göstereyim. O deve geleceğin arabası. Hızlı, çevre dostu ve ucuz. Ha, beni duydun mu patron? O deve benim olmalı. Onu al ve bir yerlere sakla.
Hadi Buffy kediler, Vahşi Batı'ya geri dönelim. Yakaladım.
Evet. Sıra bende, sıra bende.
Ha? Ha? Hayal mi görüyorum? Yoksa o tuhaf yaratık demin kulüp evimize mi girdi? Ha? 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 Ha?
Uzak durun, benden uzak durun.
Onu bu kadar korkutan nedir? Ha?
Bunu ben hallederim.
Aa, sen çok tatlısın.
Hadi kulede. Tamam çocuklar, o artık size emanet.
Hmm, merhaba, ben Limpo. Bunlar da Köfte, Milady ve Pilou. Ve sen kimsin ya da nesin aslında?
Ben deveyim. Benim adım Katali.
Bana göre sen çölde yaşıyorsun. Peki burada ne arıyorsun?
Amir sahibim buraya beni arkadaşıyla tanışmam için getirdi. Tuhaf saçları olanla.
Winston!
Ama onun kötü kedisi beni yer altına kilitlemeye çalıştı.
Patron!
Ben de kaçtım ve şu an yalnızca Amir'le birlikte eve dönmek istiyorum.
Endişe etme, sahibini bulmana yardımcı oluruz.
Hı, hı. Serbest! Sessiz ol Köfte, Amir'i bulmamız gerekiyor.
Aa, biraz mola veremez miyiz? Ha? Canım makarna ve köfte çekti.
Uh-oh.
Trappy!
O çok sevimli.
Aa evet. Tıpkı yavru kedi gibi. Sen iyi misin? Başka yastık ister misin?
Aslında ben biraz susadım.
Affedersiniz ama ben sadece portakal suyu içerim.
Biz kediyiz. Biz portakal suyu içmiyoruz.
İçmiyoruz ama belki büyük anne Pina içiyordur. Serbest. Şşş. Büyük anne üst katta olmalı. Ses çıkarmamaya özen göster. Portakal, portakal suyu. İşte orada. Ama yetişemiyorum.
Ah, onu bana bırak.
Neler oluyor? Siz misiniz kediciklerim?
Miau, miau.
Kedicikler, siz iyi misiniz? Ah, gözlüklerim olmadan hiçbir şey göremiyorum.
Miau.
Oo. Yeni bir askılık mı? Bunu ben mi aldım? Hmm, yaşlanıyor olmalıyım.
Amir'i hiçbir yerde göremiyorum.
Ha.
Hı?
Gerçekten çok üzgünüm Amir. Deven buradan kaçmış olmalı.
Aa, çok tuhaf. Kataly'nin merdiven tırmanabildiğini bilmiyordum. Belki benim arkadaşlığımdan hoşlanmamıştır.
Hmm. Hmm. Heh.
Onu tüm kalbimle özleyeceğim. Artık gerçekten gitmeliyim.
İyi yolculuklar ve sakın üzülme. O deve seni hak etmiyormuş. Ama beni hak ediyor. Patron, bana deveyi getir.
Hadi, çok geç olmadan Kataly'ye anlatmamız gerekiyor.
Eğer Amir giderse Katali onu bir daha asla bulamaz.
Ne? O gidiyor mu? Şimdi mi?
Winston onun aklına senin artık onun devesi olmak istemediğin fikrini soktu.
Yalancılara katlanamıyorum.
Amir gitmeden önce onu durdurmalıyım. Bensiz gidemez.
Bekle. Öylece mahallenin etrafında dolaşamazsın. Yani sen bir devesin.
Milady, benim bir fikrim var.
Bunun gördüğüm en iyi kamuflaj olduğunu söyleyemeyeceğim.
Ama Amir ne tarafta?
Bıyıklarımla onu bulabilirim.
Ha?
Ha?
Buffy kediler, nereye gittiğinizi zannediyorsunuz?
Yeha! Hadi Katali, koş!
Deve Katali'yle yetişiriz her yere. Portakalın gücüyle koşar saatlerce. Muhteşem Katali'yle trafik bile eğlence. Karamel renkli tüyleriyle değerli bir deve. Lütfen bizi de bindir Katali'ye. Tamam hadi gelin, Katali, Katali, Katali. Hadi hop hop, devenin hızı inanılmaz, inanılmaz. O fizik kuralı tanımaz. Hadi hop hop, hadi hop hop. Trafiği şimşek hızıyla aşar. Akıllı Katali, muhteşem Katali. Deve endüstrisi kurmayı düşünmeliyiz.
Elimizden kaçamayacaksınız.
Katali'ye, Katali'ye, Katali'ye binince seyahat bir eğlence. Zor yollardan geçerken sallar seni üstünde ve portakal suyuyla çalışmaktan yorulmaz. O havayı kirletmez, çevre dostu bir deve. Lütfen bizi de bindir Katali'ye. Çok yaşa Katali, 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 Katali.
Çok az kaldı Katali. Bunu başarabilirsin.
Şimdi vazgeçemezsin.
Durun. İhtiyacı olan şey bende var. Onu muhteşem portakal suyuyla besleyelim.
Aa, hayır, benzinimiz bitti.
Biraz portakal suyu bana da iyi gelirdi.
Ah, ben de bir yarış devem olmasını isterdim.
Ha? Ah! Katali, geri dönmüşsün. Senin beni terk ettiğini düşünmüştüm dostum.
İkisi birlikte çok tatlılar.
Buffy kediler bir görevi daha tamamladılar.
Artık eve dönebilir miyiz? Çok acıktım.
Hı?
Limpo sakin ol canım. Sadece kedi maması çekiyor. <laughs>